Merhaba arkadaşlar, yirmi dokuz Mart Çarşamba iddaa tahminleri, günün banko kupon için banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat sıfır dört on beşte Kolombiya Primera'da Chico evinde La Equidad'ı ağırlıyor. Chico'nun oynadığı son beş maça baktığımızda deplasmanda La Equidad'la iki iki berabere kalmış. Envigado'yu deplasmanda bir sıfır yenmiş. Kendi evinde Medellin iki sıfır skorla mağlup etmiş ve Huila'ya deplasmanda üç iki mağlup olup kendi evinde Deportivo Pasto'yla bir bir berabere kalmıştı Chico. La Equidad'ın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Chico ile iki iki berabere kalmış. Magdalena ile sıfır sıfır berabere kalıp Deportes Tolima'ya deplasmanda bir sıfır mağlup olmuştu. Kendi evinde Petrolera ile bir bir berabere kalıp deplasmanda Junior'e bir sıfır kaybetmişti La Equidad. Chico ile La Equidad arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir iki çifte şans. Saat yirmi ikide Almanya Oberliga Niederrhein'da Cronenberg evinde Uerdingen'i konuk ediyor. Cronenberg'in oynadığı son beş maça baktığımızda Kleve'yi deplasmanda üç bir mağlup olmuş. Kendi evinde Düsseldorf'u bir sıfır yenmişti. Hilden'e deplasmanda iki sıfır, Essen'e kendi evinde yedi sıfır kaybetmiş ve Tonis'i bir sıfırlık skorla yenmeyi başarmıştı Cronenberg'e. Uerdingen'in oynadığı son beş karşılaşmalara baktığımızda son karşılaşmasında Tonis'e dört bir mağlup olup Union Nettel'e üç sıfır yenmişti. Bamberg'le bir bir, Velbert'le aynı skorla bir bir berabere kalmış ve Duisburg'u bir sıfırlık skorla evinde mağlup etmeyi başarmıştı. Cronenberger'le Uerdingen arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı sıfır beş üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.